Kaç yaşındasın?
on altı. on altı.
Okuyorsun ve sallanıyorsun.
Evet. Evet abi.
Heyecan mı var?
Biraz. Çok da değil de biraz var. Var biraz da. Çok fazla değil. Yani.
Sallanma tikin var.
Yo.
Başım döndü ya.
Sallanıyor mu ben abi?
Ne yapacaksın sen bu akşam?
Beatbox abi. Onu da yapacağım.
Nereden bu tutkuya girdin?
İşte bu programı izliyordum abi.
Evet.
İşte reklam arası girdi, ben de yaptım abi.
Kaç yaşındaydın yaptığında?
İşte üç yıl önceydi.
on üç yaşında.
E, yok. on üç, on üç mü?
Şimdi on altısın ya.
Evet. Evet. İşte abi banyoya gittim direkt.
Banyoya mı gittin?
Orada ses çok çıkıyor. Yanlış anlamayın arkadaşlar.
Evdekiler ne dedi?
Yapma gayrı dediler. Ben de yaptım.